Hakan Fidan basın toplantısı yapıyordu İstanbul'da. Yabancı ve yerli gazetecilerle görüşüyordu. Son günlerde çok konuşuyor çünkü kendine bir siyasi rant peşinde. Hakan Fidan'ın Erdoğan sonrası döneme dair büyük hedefleri, planları var. Bilal Erdoğan da yarışıyor şu anda kendi cephesinden. Ama şöyle bir tablo var. Şimdi Hakan Fidan açıklamaları, satırları skandallarla dolu. Birincisi diyor ki işte Colani bizim sözümüzden çıkmaz. Alevi soykırımı konusunda bizi dinler. Devamında diyor ki işte Colani ile ilgili randevularını ben ayarlıyorum. Siz Türkiye'nin Dışişleri Bakanısınız. Colani'nin özel kalem müdürü değilsiniz. Yani bu açıklamalar gerçek olsa bile söylenmez. Kendini övmeye çalışırken büyük potlar kırıyor. İşte mesela Fransa'dan bahsederken Fransa'ya Amerika'nın arkasına saklanan küçük ülke falan diye klasik troll tarzı söylemler. Bugün trollerin hepsi coşmuş, Fransa'yla dalga geçti diye. Ya Dışişleri Bakanları böyle şeyler yapmaz. Yani Dışişleri Bakanlarının ağırlığı vardır, ciddiyeti vardır. Böyle TikTok'a malzeme olacak şeylerin peşinde koşan bir Dışişleri Bakanımız var. İşte bugün bütün troller coşmuş, Hakan Fidan Fransa'yla dalga geçti diye. Ya Fransa'yla dalga geçiyorsunuz da şu an Suriye'nin konuşulduğu masada Fransa var, sen yoksun.